Merhaba. Bu videomuzda Instagram'ı bilgisayar üzerinden kullanmayı öğreneceğiz. Instagram bilgisayar üzerinden fotoğraf paylaşmamıza veya mesaj göndermemize izin vermiyor. Programsız basit bir şekilde bunu yapabiliriz. Yaptığım adımları takip edin. İlk olarak Google'da bir sekme açıyoruz ve Instagram adresine gidiyoruz. Sağ üst köşeden Google'ı özelleştirin, Google Chrome'u özelleştirin menüsüne tıklıyoruz. Oradan diğer araçlar ve geliştirici araçlarını tıklıyoruz. Sayfanın kod yapısının olduğu bir bölüm açılacak ve Elements yazan kısmın yanında Toggle Device Toolbar dediğimiz sekmeye tıklıyoruz. Şu an sayfamız bir cep telefonu da gözükür şekilde karşımıza geldi. Buradan şunu yüzde yetmiş yapalım, yüzde elli yapalım veya şöyle yüzde yetmiş yapalım. Şimdi hangi buradan hangi telefonda, hani hangi telefon görünümünde kullanabileceğimizi seçebiliriz. Ben iPhone X'i seçtim. Şimdi sayfamızı tazeliyoruz. Gördüğünüz gibi Instagram aynen bir telefonda çalışırmışçasına önümüze geldi. Şimdi buradan bir tane fotoğraf ekleyelim. Fotoğrafımızı ekliyoruz. Aynen telefonda düzenler gibi fotoğrafımızı düzenliyoruz. Buradan yazalım. Pool Party iki bin on dokuz. Birkaç tane tag atayalım buna. Mesela Pool Party, ondan sonra Serdar Atalay diyelim. Şurada tagımızı düzeltelim. Tagların başında boşluk olmayacak çünkü. Ondan sonra konum ekle diyoruz. Delpin Deluxe. Otelde çekilmişti. Alanya. Evet. Şimdi bunu paylaşıyoruz.
Fotoğrafımız paylaşılıyor. Şimdi gelin mesajlar bölümüne bakalım. Mesajlardan buradan bir arkadaşımıza mesela Muhammed'i seçelim. Evet. İlerliyorum. Merhaba diyorum. Ve mesajımı gönderiyorum. Aynı zamanda beğenebilirim. Fotoğraf da atabilirim. Instagram'ı bilgisayarda kullanmak bu kadar basit. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna basabilirsiniz. Bunun gibi faydalı içerikleri de takip edebilmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.